Siz bana gerçekten güvenseydiniz, kardeşlerime zinhar kıymayacağımı bilirdiniz.
Allah kalbimi biliyor Osman'ım. Senden bir anda hiç şüphe duymadım. Ve zinhar senin aleyhine bir şey yapmadım. Ben belki 100 sene sonrası için bir karar verdim.
Kardeş katlinin son bulmasını mı istiyordunuz? Bana gelecektiniz. Nizamın değişmesini mi istiyordunuz? Bana söyleyecektiniz. Bir sözünüz yeterdi. Her şeyi yapardım sizin için. Dünyaları sererdim önünüze. Lakin siz sahte bir ferman yazmayı tercih ettiniz.